Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün e, sizlerle cin biber turşusu nasıl yapılır onu anlatacağım arkadaşlar. E, benim e, şöyle dört yüz gram kadar cin biberim var. Onları daha önce temizledim. Tabii bunlar çıkmayan kısımları, onları pek çıkaramadım ama hani olması da e, çok da sorun olmuyor aslında. İsterseniz saplarıyla da yapabilirsiniz ama ben yerken kolaylık olsun diye saplarını ayıkladım, yıkadım. Biberlerim hazır. Diğer malzemelerimizi sayacak olursak limon tuzumuz, şekerimiz, kaya tuzumuz, sarımsağımız ve üzüm sirkemiz var. Elma sirkesi de kullanabilirsiniz, hiç fark etmez. Bunun için arkadaşlar iki tane dört yüz yirmi beş mililitrelik kavanoz kullanacağım. Kavanozlarımı kaynattım, kuruladım. Hiç kullanılmamış kapaklarım var. Onlar da kaynadı. Onları da kuruladım. Dilerseniz yapım aşamalarına başlayalım. Öncelikle kavanozlarımıza bir miktar doğradığım sarımsaklarımdan koyuyorum. Yani göz kararı koyuyorum sarımsağı. Üzerine biberlerimi ekliyorum. Şöyle. Ee, yine aralarına sarımsak koyacağım. Şöyle ekleyeceğim bir miktar. Tekrar biber koyalım. Ee, yine şöyle ikişer tane falan koyalım. Üzerini de şimdi tamamen dolduralım. Benimki sanırım tam gelecek. Bu iki kavanozu dolduracak. Artması, artmaması benim için daha iyi olur. Bu şekilde. Biraz sıkı sıkı oldu ama e, sorun değil. Zaten e, suyunu alınca biraz kendini toparlayacaktır, inecektir. Şöyle ikisini eşit koymaya çalışıyorum. Biberlerimi yerleştirdim. Kalan sarımsaklarımı da paylaştırıyorum. Ve şimdi kalan e, diğer malzemelerimizi de ekleyeceğiz. Şimdi bu dört yüz yirmi beş mililitrelik kavanoz için arkadaşlar ben bir tatlı kaşığı, her birine bir tatlı kaşığı kaya tuzu kullanacağım. Yeterli olacaktır. Ee, böyle bir çay kaşığı kadar da şeker koyacağım ama çok böyle dolu dolu değil. Hafif silme gibi şöyle gösterebiliyorumdur inşallah.
Evet. Limon tuzumu da yine aynı şekilde çok fazla kullanmayacağım. Şöyle yarım çay kaşığı kadar. Bu yeterli olacaktır. Sirkem de arkadaşlar şöyle zaten çay bardağını tam doldurmadım. Şöyle bir parmak eksik. Bunu da ikisine bölüştüreceğim. Evet. Şimdi malzemelerimizi koyduk. Şunları hemen alayım. Ee, sıra geldi arkadaşlar suyumuzu eklemeye. Ee, suyumuz hazır, kaynıyor şu anda. Kaynar su ekleyeceğim. Sıcak suyla yapacağız bu turşumuzu. Şöyle kettle'da kaynattığım suyu şöyle yavaşça ekliyorum. Evet. Suyumuzu da koyduk. Şimdi kapatalım hemen. Şöyle kapağımızda arkadaşlar iki geri bir ileri yapıyoruz ve sıkıca kapatıyoruz. Konservelerde de bu şekilde yapıyoruz. Oturdu. Bir, iki tık. Sonra bir ileri. Bu şekilde yapıp böyle ters çeviriyoruz. Ve hazır turşularımız. Kaynar suyla turşu olur mu demeyin arkadaşlar. İnanın çok güzel oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Şimdi turşularımı bugün bir gece bu şekilde baş aşağı bekleteceğim. Sonra düzüne çevirip kontrol edeceğim. Herhangi bir akıntısı vesaire var mı diye. Eğer öyle bir şey varsa kapağınız tutmamıştır arkadaşlar. Mutlaka değiştirmenizi tavsiye ederim. Turşularımız on gün sonra yemeğe hazır hale gelecektir. Turşu ile ilgili anlatacaklarım benim bunlardı. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basıp kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.